Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, How to Skyblock serimizin otuz altıncı bölümüyle sizlerle beraberiz. Yine Botania görevleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir önceki bölümde Gaia'yı ikinci denememizde katlettik. Gaia Spirit'lerimiz var artık. Nerede la bunlar? Nereye gitti? Aa. Ha, şurada. Güzel. Şimdi bununla ilgili görevleri bir tamamlayalım. Öncelikle ne lazım? Şu arkadaş lazım bize. Nerede bizim Souyuculu Zamazingomuz? Sen bir geliyorsun bizle. Şunları bir toplayalım. Şimdi sen ortaya. Neydi bu? İki tane Elementium, bir tane Gaia Spirit. Hop hop. Bir tane de Gaia Spirit aldığımız zaman gördüğünüz gibi bu görevde tamamdır arkadaşlar. Ver bize Living Wood ver. Sıkıntı yok. Hoppa. Döndük geriye. Şurada bir tane şey var. Gaia Mana Spreader. Bunu da yapalım. Şu Elvinlerden lazım bize. Ee, dırıt. Baltamız nerede bizim? Aynen. Sen de bir gel yanıma. Şunlardan bir tane çalacağız. Hoppa. Şimdi şu. Bir tane şu, bir tane şu. Gaia Spirit buraya. Bu arkadaş buraya. Aynen. Hatta bunu kursak mı? Şimdilik kurmaya gerek yok. Yeterince manamız var. Sen de şurada dur. Önemli olan görev tamam olsun. Bu da tamamdır. Şimdi bu neymiş? Flying için Fugial Tiara. Hmm. Şimdi Ender Air Bottle lazım bize. Abo, End'e gitmemiz lazım bunun için. Hemen bir uyuyalım. Güzel. End'e de gitmiş olacağız. Sıkıntı yok. Şimdi uyuduk. Onun için biraz bekleyelim. Hemen End'e gitmeye gerek yok. Ne lazım başka? Şu arkadaşı yapmamışız. Dandelion. Şimdi purple. İki tane purple, bir tane lime, bir tane green lazım. Purple var mı? Şu purple. Bir tane var ama yetmez. Hop. Şimdi iki tane purple.
Hemen şu arkadaşa yerleştirelim. İki tane purple. Bir tane lime. Şu ne? Green bu. Lime yanılmıyorsam şu. Aynen. Bir tane lime. Seni de şuraya koyalım. Diğeri neydi? Green. Şu mudur? Aynen. Bu da green. Hoppa. Sonra rünlerimiz lazım. Bunun için Air, Earth, Fire, Water. Zaten klasikler. Şimdi bir tane water. Şunları bir kaldıralım önümüzden. Bir tane fire. Oğlum git. Yapıştın elime. Bir tane earth. Bir tane air. Bunları da bir yerleştirelim. Sen, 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 sen. Bir tane de Gaia Spirit lazım bize. Hmm. Şuradan. Hoppa. E ne eksik? Aa, burada yapmayacakmışız bunları. Hiç hoş değil. Hiç bakmıyoruz arkadaşlar. Hiç, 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 hiç. Şimdi sen dur. Sen bir dur. Şu, şu, şu. Resmen saçmalıkmış yaptığımız. Sen geri gel. Sizler geri geldiniz. Güzel. Şimdi bir tane bucket alalım o zaman. Şu arkadaş da yapacakmışız. İddia o yönde. Hoppa. Şimdi lime, green, bu, bu. Sen şurada bir dur. Sonuçta bu bir çiçek. Ondan sonra sen, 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 sen ve Gaia Spirit. Aynen. Bir tane seed lazım bize. Şuradan bir tane de seed alacağız. Hoppa. Bu çiçeğimiz de hazır arkadaşlar. Bu da yemek yiyerek mana üretiyor. Gördüğünüz gibi şu seküler bloklardan hatta bir tanesini alalım. Hatta cobble. Hop. Şöyle bir stack de cobble alalım. Şöyle bir üstümüzü boşaltalım. Size göstereyim. Şu Gaia Zamazingosu vardı. O nerede? Bu mudur? Yok. Bu Elvin. Heh. Şu arkadaşları da bir alacağım.
Şuraya koyalım. Ondan sonra nerede bizim şeylerimiz? Cobble'larımız. Ayda. Şuradan bir biraz cobble alalım. Hop. Bu fazla oldu. Oğlum bir dur lan. Heh. Hoppa. Şu arkadaşı koyalım. Nerede asamız? Heh. Diyelim ki sen buraya salla. Gördüğünüz gibi bu secular bloklar yemekten oluşuyor. Kendisine salladığınız zaman bu arkadaş bunları yiyor. Ve mana dağıtmaya başlayacak. Hoppa. Hatta şunları da ben şunu ayarlamak istiyorum. Bunda sıkıntı yok. Bunda sıkıntı yok. Bunda sıkıntı yok. Oğlum yemedim mi? Nasıl yapıyorduk bunu? Şöyle miydi? Vallahi hatırlamıyorum arkadaşlar. Siz bakarsınız artık. Şimdi geldik fasulyenin faydalı kısmına. Artık son görevleri yapıyoruz. Burada manamız zaten bol galiba. O yüzden şu anda bir şey... Evet, mana havuzu dolu olduğu için şu anda bir şey yapmıyor. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şu arkadaşın içinde bir boşaltsın. Hatta bunu Gaia Mana Spreader'la yapalım. Daha hızlı olacağını iddia ediyorum. Şunun içine salla diyelim. Aynen. Şimdi buradaki havuzdan boşaltıp buradaki havuza dolduracak. İhtiyacımız olsa artık kullanılır. Şimdi geldik fasulyenin hakikaten faydalı kısımlarına arkadaşlar. Şimdi bizim bottle'a ihtiyacımız var. Şuradan bir alalım. Sen git, sen git. Yemek kal. Sen bir kenarda dur. Şuradan bir tane revert back var. Epic. Necrotic Bone çıktı içinden. Atalım. Şimdi end cake'imiz vardı bizim.
Aynen. Bunun için de Ender Eye lazımdı galiba. End cake'imizi şöyle koyalım. Bunu Ender Eye'la besleyeceğiz. Hoppa. Pardon. Diğeriyle mi besleyeceğiz? Eye of Ender'la mı? Hatırlamıyorum ki. Aynen. Eye of Ender'la besleyeceğiz. Yanımıza şişemizi aldık ve End'e gideceğiz. Hoppa. Şimdi End'e geldikten sonra yapmanız gereken arkadaşlar, yanılmıyorsam şu şişeleri aynen. Şu şekilde Ender Rail Bottle'la doldurabiliyorsunuz. Doldurduktan sonra bunları kullanabileceğiz. Hoppa. Şöyle bir salalım kendimize. Çünkü End'de yapacağımız bir şey yok. Sadece bu arkadaşları almaya geldik. Tamamdır. Hoppa. Şimdi görevi tamamlayalım. Bu tamamdır. Burada başka görev kalmadı herhalde. Bakayım, evet, yüzde doksan altıya geldi. Şimdi şu tiarayı yapacağız. Bunun için iki tane feather, iki tane elementium lazım. Şimdi Ender Rail Bottle. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Feather'ımız vardır herhalde. Aynen. İki tane de feather. Şimdi nasıldı tarif? Şunlar şuraya. Şöyle. Şöyle. Aynen. Tiara'mızı aldık. Şimdi buradan E'ye basıp şuraya girip şunun yerine mi koyacağız? Aynen. Koyduğumuzda yanılmıyorsam yanımıza bir tane de mana tableti aldığımızda artık uçabileceğiz arkadaşlar. Bu manadan harcayacak, bizim uçmamıza yarayacak. Şimdi bu da tamam. Muhteşem oldu. Şimdi yapmak istediğim iki şey daha var. Onları bir halledelim. Öncelikle şuradan bir mana dolduracağım. Şu tableti şuraya atalım. Bu arkadaşa da mana doluyor. Hatta şöyle bir şey yapalım. Güzel. Bunun içi daha şey. Biraz da kömür atalım çiçeklerimize.
Mana tabletimiz de hazır. O arkadaşı da buraya atalım. Şu manayı da kendimiz için dolduralım. Bu bitti. E o bittiyse burada da var. Hoppa, şu şekil. Bunlar tekrar doldular mı? Aynen. Şunları bir alayım. Portalımızı tekrardan ateşleyelim. Bu mana doldu mu? Hani az daha dolsun. Evet arkadaşlar. Son göreve yanılmıyorsam bu tiarayı niye kabul etmedin sen yine? Taktık diye mi hemen? Ya yapma işte, bunları kabul et ya. Yani bunu uğraşıyoruz, ediyoruz, tutuyoruz. Yapma yani. Şimdi edit kitabımızı alacağız. Bunu kabul ettireceğiz tekrar. Hayır, görevi tamamlıyorum. Ya mod yapımcısı bunları acaba hiç kontrol etmiyor mu? Şuradan şunu da koyalım. Şu arkadaşı alalım. Gerekli şeyleri üzerimizden tekrardan bir atalım. Sen şuraya, sen şuraya. Hoppa. Bir tane daha revert back'imiz oldu. Ne verdi? Fluid storage verdi. Çok da işimize yarayacak artık bu saatten sonra. Attık. Şimdi arkadaşlar geldik fasulyenin faydalı kısmına. O da nedir? Son görev. Gaia ritüelinin ikincisini yapacağız. Şimdi sen miydin kitap? Hoppa. Dön geri. Aynen. Gaia ritüel iki nasıl yapılıyormuş bir bakalım. Hmm. Tamam. Gaia Spirit ile Terra Steel'i birleştirecekmişiz. Gaia Spirit Ingot yapacakmışız. Şimdi dört. Şu da Terra Steel. Tık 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 tık. Tamamdır. Yanılmıyorsam bu arkadaşı tıkladığımız zaman Shift'le Gaia iki ritüeline başlayacağız. O yüzden bir uyuyalım, gündüz olsun. Hoppa. Şuradan bir şunu açalım. Bakalım, deneyelim. Aynen. Bir daha geliyor arkadaşımız. Şu elmalarımızı da bir alalım. Hatta bir tanesini de patlatalım.
E bunu illa burada mı tutacağız? Oğlum bu çok daha sert giriyor yalnız arkadaşlar. Canıma okuyacak gibi. Hadi oğlum. Yok arkadaşlar. Bununla benim baş etmem biraz zor. Bir tane daha vurdum. Yok. Yok arkadaşlar. Gaia iki bana göre değil. Artık o görevi de size bırakıyorum arkadaşlar. Bu artık How to Skyblock serimizin sonu olacak bizim için. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bundan sonra hangi seriyi istediğinizde lütfen yorumlarda belirtin. Ona göre ben de bir karar vereyim. Görüşmek üzere arkadaşlar.